Herkese merhaba. otuz bir Ekim iki bin yirmi Cumartesi günü saat on yedi kırk sekizde Boğa burcunun sekiz derecesinde Uranüs ve yükselen kavuşumlu bir dolunay gerçekleşiyor. Dolunayın an haritasının birinci evinde olması bu dolunayı daha da önemli kılmakta. Çünkü alacağımız etki oldukça büyük olacak diyebiliriz. Dolunayın Boğa burcunda olması para, finans piyasaları, gerçek değer arz eden varlıklar, emlak, altın, gümüş gibi değerli varlıklar, özdeğer konuları, yaşam kalitesi gibi konuların bu dolunayda ana gündemi oluşturacağını ve bunlarla ilgili önemli ve beklenmedik ani gelişmelerle karşılaşabileceğimizi gösteriyor. Karşılaşacağımız bu gelişmeler bizde ciddi bir gelecek korkusu ve endişe yaratacak. Bu gelişmeler bütün dünyada şok etkisi yaratacak olayların başlangıcı olacak. Dolunayın Boğa burcunda olması, karşıt burç olan Akrebin temalarının da yoğun bir biçimde gündemde olacağını göstermekte. Zaten Merkür de Akrep burcunda gerilediğinden geçmişe dönük birçok temanın yeniden gündeme geleceğini göreceğiz. Akrep burcu gizli kalmış her şeyi ve sırları da sembolize ettiğinden Merkür gerilemesi döneminde zaten birçok sır ve gizli konu açığa çıkmış olacaktır. Bu etkiyle herkeste güvensizlik, kuşku ve paranoya gibi hisler ortaya çıkacak ve Boğa dolunayında bu hisler doruğa ulaşacaktır. Bu süreçte özellikle maddi konulardan kaynaklı olarak bu sorunların yaşanacağını belirtmemiz gerekiyor. Kısacası para piyasalarıyla ilgili deprem etkisi yaratacak ciddi gelişmelere şahit olabileceğiz. Dolunay sırasında Merkür Akrep Burcu'ndan çıkmış ve Terazi Burcu'nda gerilemeye başlamış olacak. Fakat bu sırada Merkür, Oğlak Burcu'ndaki Satürn, Plüton, Jüpiter kavuşumuna kare, Mars'a ise karşıt açıda olacak. Merkür'ün açıları bunlarla bitmiyor. Aynı anda Pollux ve Castor'la da kare açıda olacak Merkür. Castor ve Pollux'un da Jüpiter, Satürn, Plüton kavuşumuna yaptığı karşıtlıkla gökyüzünde büyük bir kare oluşmuş olacak. Peki bunlar ne anlama gelmekte? Bu kare, bütün büyük yapıların, otorite figürlerinin veya yönetimlerin bu yıkım karşısında gemisini kurtarmaya çalışan kaptan pozisyonunda olacağını ve kendi çıkarları doğrultusunda hareket edeceğini gösteriyor. Hazırlıklı olanlar için bu durumlar beklenen gelişmelerdi. O nedenle zaten bir şok etkisi yaratmayacaktır. Ancak sistemin yolunda olduğunu zannedenler için ise büyük ve zorlu bir zaman olacak. Yapılması gereken sükuneti koruyarak bu aşamada bile olsa geriye dönüp ne yapılabilir diye bir gözden geçirmektir.
Bu sırada Merkür hala gerileme halinde olduğu için yeni bir girişimde bulunmamalı, büyük yatırımlar ve büyük ölçekte alım-satımlar yapılmamalıdır. Merkür ve Mars gerilemeleri bittikten sonra şartlar iyice netleşip görünür olacaktır. O zaman herkes kendi maddi varlığıyla neler yapabileceğini görebilecektir. Bu zorlu süreci zarar görmeden atlatabilecek bir kesim yok gibi neredeyse. Özellikle çalışan kesim ve halk oldukça zor durumda kalacak gibi görünmekte. Bu durum yalnızca ülkemiz için değil, bütün dünya için geçerli olacaktır. Sevgili takipçilerimiz, büyük karenin etkisiyle deprem olacağı yönünde beklentilerde artış olmaya başladı. Eminiz sizler de bunu sık sık duyuyorsunuzdur. Bu beklenti için bizim değerlendirmemiz şu şekilde olacaktır. Dünyanın belli bölgelerinde deprem veya farklı bir doğal afet olabilir elbette. Ancak bu durum bütün dünyayı etkileyecek boyutlarda olmayacaktır. Yaşanacak gelişmelerin deprem etkisi yaratacak derecede ciddi bir maddi sarsıntı olacağını öngörmekteyiz. Şu anda dünyamızın içinde bulunduğu durumu bir doğum sürecine benzetebiliriz. Son üç yıldır dünya birçok gelişmeye gebeydi. Şimdi artık doğum sancıları da bitti ve doğum aşamasına geçildi diyebiliriz. O nedenle yaşanan bu sancıların doğumun gerçekleşebilmesi için şart olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Ülkemiz açısından bir değerlendirme yapacak olursak, bu dolunayın finansal anlamda çok büyük bir zorluk getireceğini söyleyebiliriz. Bu süreçte yaşanan bu maddi sarsıntı ne yazık ki hiç kimseyi es geçmeyecektir. Eğitim konuları da bu dolunay sürecinde önemli bir gündem oluşturacak ve dolunayı takip eden on beş gün içerisinde zorunluluklar nedeniyle kısıtlayıcı önlemler alınacak diyebiliriz. Ülke güvenliğimiz açısından büyük önem arz eden bazı gizli konuların da bu süreçte açığa çıkacağını görebileceğiz. O nedenle ülke yöneticilerinin ve halkın sakin kalıp sağduyulu olmaya çalışarak süreci en iyi şekilde yönetmeye çalışması gerekiyor. Bu noktada birkaç uyarıda bulunmak istiyoruz. Mars gerilemesi de bittikten sonra otuz Kasım'da İkizler Burcu'nda bir ay tutulması, ardından on dört Aralık'ta Yay burcunda Güneş tutulması gerçekleşecek. yirmi bir Aralık'ta da Satürn ve Plüton sıfır derecede Kova burcunda kavuşacak. Dolayısıyla bu birkaç ay boyunca olağanüstü koşullarda bir gökyüzüne tanık olacağız. Bu şartlar altında yeni girişimler yapmayıp mevcut durumu korumaya çalışmak, stabil kalmak en doğrusu olacaktır.
Bu dolunaydan en çok etkilenecek olan burçlar öncüler olacak. Yani Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçları. Ancak Boğa, Aslan, Akrep ve Kova gibi sabit niteliklere sahip burçlarda gezegeni olanlar da önemli ölçüde etki alacak diyebiliriz. Sevgili takipçilerimiz, dolunay zamanlarında herhangi bir cerrahi operasyon pek önerilmez. Çünkü iyileşme süreci uzayabilir veyahut kanamaların artma ihtimali olabilir. Dolunayla beraber ay küçülme fazına girmeye başladığından diyet yapmak isteyenlerin bu süreçte diyete başlamaları uygun olacaktır. Dolunaylar çok güçlü enerjiler barındırır. Çünkü dolunayda ay ve güneş karşı karşıya gelir. Karanlıkta kalmış olan birçok alan dolunayın ışığıyla aydınlanmaya başlar ve açıklık kazanır. Her şey daha iyi görünür. Dolunaylarda olayların her iki yüzünü de açık ve net bir şekilde görebiliriz. Çünkü dolunaylar farkındalığımızın yüksek olduğu zamanlardır. Dolunayın ışığı gizli kalmış, derinlerde olan, belki bilinen fakat dile getirilmeyen sırları aydınlatıp gün yüzüne çıkarır. Dolunaylar bitiş enerjisi taşıdığı için umarız hayatınızda olumlu sonuçlanan bitişler, sonlanmalar gerçekleşir. Dolunayın burçlara göre etkilerini anlatan videomuz hazırlık aşamasındadır. Daha sonra burcunuzla beraber yükseleninize ve kuzey ay düğümüne göre yorumlarımızı da dinlemeyi unutmayın. Sevgili takipçilerimiz, umarız videomuz faydalı olmuştur. Görüş ve önerileriniz bizim için çok değerli. O nedenle videolarımızla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Ayrıca bize artık yeni WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Online olarak yaptığımız astroloji eğitimlerimize katılmak veya danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz kırk altı dokuz yüz otuz iki yirmi sıfır iki numaralı WhatsApp hattımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. En yeni videolarımızdan hemen haberdar olmak için abone ol butonunun yanındaki zil sembolüne tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek sevgiyle kalın.